Merhabalar dostlarım, Dost Falı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı Oğlak Burcu dostlarımın niyetine kapattım. Aralık ayı kahve falı yorumlarınıza başladım. Bakalım falınızdan neler çıkacak ve tabii ki falınızı yorumlamadan hemen önce aşk destemden ve melek destemden sizlerin niyetine kart seçmek istiyorum. Bakalım Aralık ayı niyetine meleklerin ve aşk kartlarımızın sizler için öngörüleri ne olacak? Hemen şöyle melek kartlarımı karıştırmak istiyorum. Oğlak Burcu niyetine olsun diyelim. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hemen şuradan kartınızı seçeceğim. Bakalım Aralık ayı niyetine melekler neyi bilmenizi istemişler? Bir tane de aşk destemizden kart seçeceğimizi söylemiştik. Hemen duygularınıza ya da aşk hayatınıza hitap edecek bu destemden sizlerin niyetine bir kart seçeceğim. Ve Oğlak Burcu niyetine diyorum. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu niyetine olsun. İlk olarak meleklerin size gönderdiği mesajla başlamak istiyorum. Meleklerden size gelen kart kalp çakrası kartı oluyor sevgili dostlarım. Ve diyor ki aradığın cevap hemen şimdi kalbinde, sevgi vermeye ve almaya açık ol. Burada melekler size ne söylemek istediler? Aslında melekler size Aralık ayında duygularınıza güvenin diyorlar sevgili dostlarım. Kalbiniz bilgi ve sizi önemli değişiklikler yapmaya çağırıyor. Sizi yüzüstü bırakmayacağından bu bilgiye güvenin. İçsel duygularınıza karşı geldiğiniz her seferde kalbiniz biraz daha kırılıyor. Duygularınızı onurlandırarak yüreğinizi ve kendinizle ilişkinizi onarın diyor melekler sizlere. Yani Aralık ayında sevgili Oğlak Burcu dostum, ne yaparsan yap, içinden geldiği gibi yap ve sezgilerine güven ve üzerinde yazdığı gibi sevgi vermeye ve almaya açık ol her daima. Hemen aşk destemden sizler için bir kart seçmiştim, ona bakacağız. Aşk destemden size gelen kart onunla romantik bir yolculuk diyor. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap, romantik bir kaçış. Şimdi sizi mutlu edecek, ilişkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisini yükseltiyor diyor. Tabii ki bu kart eşinizle ya da sevgilinizle bir yolculuğa çıkabileceğiniz ve bu yolculuğun ikinize de iyi geleceği gibi aynı zamanda bir yolculukta tanışacağınız birinden de sizlere bahsedebilir. İlişkinizde ilişkinizin enerjisini tutmak için, yani ayakta tutmak için e, monotonlaşmışlıktan sıkılmışlara özellikle söyleyeceğim şey bir yolculuk yapmanız olacaktır. E, ama bu sadece ikinizin yapabileceği yolculuk olsun diyorum ve hemen fincanınızı yorumlamaya geçiyorum.
En güzel dileklerimle Oğlak Burcu niyetine neyse halin çıksın falında. Dilersen bir şeye niyet et. Bakalım niyetine fincanım ne cevap verecek? Evet. Neye niyet ettim bilmiyorum ama niyet ettiğin şeyle alakalı çok fazla gözyaşı dökmüşsün. Bu niyetinin biraz daha zamanı var diyebilirim senin için ama olmayacak bir niyet değil. Ee, artık bunlar niyetinle alakalı son çırpınışların olsun ve kısa zamanda niyetin gerçeğe dönüşsün diyorum. Hemen dilersen sen de şöyle bir fincanıma göz gezdir ve tabii ki ben de senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Sizler de bir inceleyin dostlarım. Evet. Şöyle fincanınıza göz göz gezdirdiğim zaman şurada e, şöyle bir melek figürü gözüme çarpıyor. Hani bu e, böyle kıvır kıvır saçları olan böyle biblo bebeklerdeki melekler var ya, aynı onlar gibi duruyor. Hatta üzerinize doğru eğilmiş olarak görünüyor ve siz burada ellerinizi açmışsınız. O meleğe doğru uzanıyorsunuz olarak görünüyor. Bu aslında size ilahi anlamda destek geleceğini bildiriyor sevgili dostlarım. Şu dönem rüyalarınıza odaklanın. Anlık hayallerinize odaklanın. Dualarınızı artırın. Çünkü ilahi yönden neyin olmasını istiyorsanız destek göreceksiniz olarak görünüyor. Melekler sesinizi duyuyor. Dualarınızı kendinizden esirgemeyin ve hatta dualarınızı arttırın diyorum sizlere. Hemen şöyle baktığım zaman şurada iki kişinin, hatta biri kalp olarak çıkmış sevgili dostlarım. Birbirine bir yakınlaşması söz konusu. Tabii ki e, bu evlilikteki bağların güçleneceği gibi aynı zamanda e, hayatında kimse olmayan Oğlak Burcu dostlarımın hayatına birilerini çekeceği anlamına da geliyor. Ama nedense sizin hayatınıza birileri girdiği zaman ya da evliliğinizde çok güzel vakitler geçirdiğiniz zaman ille e, böyle bir nazar ya da böyle bir karanlık bulutlarla karşılaşıyorsunuz. Bakın üzerinizde karanlık bulutlar çıkmış. Çevrenizde yengeç burcu olan, altta da bir yengeç sembolü var sevgili dostlarım. Birileri var. Özel, yani yengeç burcu diyebilirim. Birileri var. İlişkinize, belki evliliğinize sürekli e, nazar değdiriyor. Belki huzurunuzu kaçırıyor olarak görünmüş. Bu kişinin kim olduğunu biliyorsanız biraz onunla aranıza mesafe koyabilirsiniz. Bilmiyorsanız da e, kendinizi bol bol o kişiden korumak için okuyup şifalandırın ve aşkınızı biraz e, kendi içinizde yaşayın diyorum sizlere. Çünkü insanlar e, sizin hakkınızda böyle iyi giden bir şeyleri öğrendikleri zaman size hemen göz değdiriyorlar ve çok çabuk nazara maruz kalıyor olarak görünmüşsünüz.
Burada bir kapı çıkmış sevgili dostlarım ya da bir pencerede diyebilirim aslında. Bakın buradan dışarıya doğru bakıyorsunuz. Bu görüntü size şunu anlatmak istiyor. Hani burada evli, bekar diye ayırmayacağım ama birileri tarafından takip ediliyorsunuz. Yani duygusal anlamda size karşı bir şeyler besleyen birileri var ve şu anda belki bu durumdan haberiniz dahi yok. Böyle ardı ardına kadar açık bir pencere var sevgili bir dostlarım ve buradan sizi sürekli izleyen biri var olarak çıkmış hayatınızda. E, bu siz de olabilirsiniz. Belki platonik anlamda birilerine karşı bir şeyler hissediyorsunuz ve sürekli onu izliyorsunuz olarak görünüyor ama biraz e, burada gördüğüm görüntü bana huzurdan çok böyle bir ağırlık verdi açıkçası. İki vakte kadar bu olayın gidişatıyla alakalı bir şeyler kulağınıza gelecek. Bazılarınızın hoşuna giderken bazılarınızın pek hoşuna gitmeyecek gibi bir durum oluşmuş sevgili dostlarım. Hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şuraya baktığım zaman kanatlarını açmış size doğru gelen bir kuşunuz var. Ama bu kuş uzaklardan geliyor sevgili dostlarım. Yani bana yurt dışından beklediğiniz ya da e, beklemediğiniz de olabilir ya da ertelenmiş bir haberin size gelmesini anlatıyor. E, yani yurt dışı kaynaklı belki akrabalarınızdan belki başvurularınızdan alabileceğiniz bir haberiniz var. Ama temiz ve e, hayırlı bir haber diyebilirim sizler için. Aralık ayında unutulmuş ya da e, zamanı yetiştirilememiş ödemelerinizle ilgili yakın çevrenizden birilerinin desteğini alacaksınız. Ve e, ödeyemediğiniz bu ödemenizi Aralık ayında rahat bir şekilde gerçekleştireceksiniz olarak görünüyor. Şuraya baktığım zaman sevgili dostlarım kaçan iki tane kısmetinizin olduğunu görüyorum. E, bu kaçan kısmetleriniz evle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu kaçan iki kısmetinizin size gelmesi Aralık ayında olasıdır. Tekrardan bu kısmetler için bir fırsat sizlere doğacak. Onun için fırsatları en iyi şekil, şekilde değerlendirmenizi temenni ediyorum diyorum. Aralık ayında e, beklemediğiniz bir yerden toplu halde elinize geçecek olan bir miktar paranız var. Parayı doğru, doğru değerlendirmeye gayret gösterin sevgili dostlarım. Güvenlik konularına dikkat edin. E, ayağınızın altından bir şeyler kaydırmaya çalışan birileri var. E, bu çevrenizdeki kişilerle alakalı güvenlikler olabileceği gibi e, Böyle alışverişlerdeki güvenliklerle de alakalı olabilir ama dikkatli olmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle baktığım zaman aslında uzun zamandır e, böyle bir takım sıkıntılarınız var ve bu sıkıntıları üzerinizden atmak için sabır etmişsiniz. Aralık ayında inşallah bu üzerinizden atmak istediğiniz bütün sıkıntılar e, patır patır dökülecek diyebilirim. Şöyle fincanınızın diplerine baktığım zaman sevgili dostlarım, isteyerek ya da isteyemeyerek ayrılık yaşayacağınız birilerinin olduğunu söylüyor Aralık ayında bana. E, bu e, hemen eşler, partnerler olarak algılanmasın. Belki iş için yolculayacağınız bir dostunuz, belki iş için bir süreliğine sizden uzakta kalmak zorunda olan partneriniz ya da eşiniz de tabii ki olabilir. Belki askere uğurlayacağınız evladınız dahi olabilir ama e, bu durum biraz açıkçası sizi hislendirecek olarak görünüyor. Yani istemeden yaşanacak olan bir ayrılığınız var. Hayırlar olsun diyelim. Böyle e, birilerinin derdinin yükünü omuzlarınızda taşıyor olarak görünüyorsunuz. Bu denli kendinize eziyet etmek hiç hayrınıza değil sevgili dostlarım. Tabii ki çevremizdeki kişilere her türlü destek olmak iyi bir şeydir ama siz başkalarının derdini de kendinize dert eder hale gelmişsiniz. Bu konuda e, biraz kendi kendinizle ilgilenmezseniz baş ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları, hatta ayak ağrılarına dahi maruz kalabilirsiniz Aralık ayında. Biraz kendi kendinizle ilgilenmeniz gereken bir zaman dilimine giriyorsunuz. Kendinizle lütfen ilgilenin. Geciktirdiğiniz bir sağlık probleminiz varsa dahi ertelemeden mutlaka o sağlık problemini yerine getirin diyorum sizlere. Ve hemen şöyle tabağınıza bakmak istiyorum. Ve tekrardan bir niyet edebilirsiniz. Evet. Bakar mısınız? İki niyetiniz, iki dileğiniz ardı ardına gerçekleşecek. Bir dileğiniz, bu e, en büyük olan dileğiniz gerçekleştiği zaman sizin içinizde istediğiniz çok büyük bir, tabii ki size göre bir dileğiniz var ve bu dileğiniz gerçekleştiği zaman diğer dilekleriniz de hemen arkasından gelecek. Hayırlara vesile olsun diyelim ama bir dileğinizin akabinde böyle deniz aşarak bir yola gideceğinizi de söylemek mümkün. Bakın ikisi de böyle sağa doğru yöneldi. Yani bu dilek gerçekleşmek için şuradaki gerçekleşen dileğin kabul olmasını bekliyor olarak görünüyor.
Evet, kocaman bir tane kediniz çıktı. Bakın hane olarak da e, nankör kişilere çok fazla kapılarınızı açmışsınız. Onlara karşı dikkatli olun ve bu kişi bir bayan suretinde. Yani şurada e, kedi olarak görünüyor ve burada hemen asıl sureti böyle beyaz tenli bir kadın olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Bir kağıt işiyle dahi aklınızı karıştırmaya çalışabilecek bir kadın olduğunu da söylemek mümkün. Bakın bağlar burada da güçleniyor. Böyle iki kişi sarmaş dolaş olarak çıkmış. Hane içinde küs olan birileri varsa Aralık ayında barışabilir. Eşinizle bağlarınız güçlenebilir. Hanenizde bekar biri varsa ya da siz bekarsanız e, ilişki anlamında hayatında bir şeyler açığa çıkabilir diyorum. Bakın burada birinin kafası böyle kalp şeklinde çıkmış ve burada bir erkek sureti olarak çıkmış olarak görünüyor. Böyle e, uzun burunlu, uzun çeneli, sivri kafalı bir erkek e, hanenizin içine e, gelecek ve size bir hediye getirecek olarak görünüyor. Bu hediye de hanenize şans ve bereket getirecek diyorum. Bakın böyle elinde tutmuş bir hediyesiyle birlikte geliyor. Hayırlara vesile olsun. Taşınma işiniz gerçekleşebilir. Bakın burada çok güzel iki tane kısmetiniz var. İki tane balık ama böyle sırt sırta vermişler. Yani iki tane kısmetinizi seçerken çok kararsız kalacaksınız. Ne ile alakalı? Belki işle alakalı iki konu, iki fırsat elinize geçebilir. Hane içinden birilerine ve bu işten hangisini seçsem diye kararsız kalabileceğiniz bir olayınız gerçekleşebilir. Burada gebe bir kadın figürü karşıma çıkıyor. Bakın burada bir bayan karnını tutuyor ve karnı şişkin olarak görünüyor. Ve tabii ki bu e, hanenize bir bebek müjdesi gelebileceği gibi eğer sizler evli bir Oğlak burcuysanız eşinizin e, ya da sizin kendi hamileliğinizle müjdeleneceğinizin habercisidir. E, böyle bir bebek haberi mutluluk getirecek. Bakın altında da hemen bir kalp figürüm çıkmış. Hayırlara vesile olsun diyelim. Burada bir kısmet kapınız açık sevgili dostlarım. Hane olarak e, birlik ve beraberlik içinde çok güzel zamanların sizleri beklediğini söylemek mümkün. Fakat nankör kişilere karşı dikkatli olmanız hayrınıza olacaktır. Bu dönem en dikkat etmeniz gereken şey kağıt işleriniz olsun.
Ee, e, birileri belki bir mirasla alakalı, belki bir başvuruyla alakalı, belki kefillikle alakalı aklınızı çelmeye çalışabilir. Dikkat edin diyorum. Şöyle şuraya baktığım zaman sevgili dostlarım, e, hanenizi büyük bir caddenin üzerinde görüyorum. Geniş, geniş, ferah bir cadde. İki yanında da büyük ağaçlıklar var. Bu ağaçlıklar bu caddeye güzel bir şekilde gölge yapıyor olarak görünmüş. Sevgili dostlarım, yani hanenize e, yapılacak başarılı işler var. Hanenizi bekleyen başarılar var. Bu dönem birlik ve beraberlikle başaracağınız şeyler var. Hayırlara vesile olsun diyelim. Ee, ama hane içinde ufak bir tartışma yaşanabilir. Bu da büyümeden sonlanacak diyorum. Son olarak arkanızdan kuyunuzu kaza, kazan birileri var. Akrabalardan birileri olabilir. Dedikodu çık- çıkarmaya çalışan birileri olabilir. Kimse çok hırslı olarak görünüyor. Sizin kısmetinizde olan bir şeyi istediği için önünüze çıkıp size zarar vermeye çalışabilir. Buna karşı dikkatli olun diyorum. Aynı zamanda üzerinizde büyük bir nazar, büyük bir ağırlık olduğunu hissettim. Sürekli dillerim bağlanıyor sevgili dostlarım. Bu yüzden bol bol kendinizi okuyup şifalandırın. Aralık ayı hepinize şans, bereket, bolluk ve sağlık getirsin diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.